Geralt sık sık Witcher'ların bir set kuralları olduğundan ve bu kurallar nedeniyle bazı şeyleri yapıp yapamayacağından bahseder. Bu kuralların çoğu Witcher'ların yol üzerinde uydurduğu kurallardır. Bu uydurdukları kurallar sayesinde yaptıkları veya yapamadıkları şeylere bahane bulurlar. Bunlardan bir örneği de Geralt'ın zaman zaman dışarıdan gizleyemediği vahşiliğini "Witcher'ların duyguları yoktur" uydurmasıyla meşrulaştırmasıdır. Bir keresinde de bir adam Witcher'ların okuma bilmediklerini düşündüğü için Geralt'a 50 kron olması gereken bir faturayı 80 kron olarak göstermiştir. Ve Geralt'ın bunu fark etmesi üzerine çok şaşırmıştır. Böylelikle Geralt o adama güvenmemesi gerektiğini anlamıştır. Maalesef bu uydurmaların kötü bir sonucu da Witcher'lara karşı olan başkalaştırmanın ve düşmanlığın artmasıdır. Kimse bu uydurmaların farkına varmamaktadır. Çünkü Witcher'lar hakkında bilinenler çoğunlukla Witcher'ların söylediklerinden ibarettir.